Ay sabah olmuş. Saati on. En iyisi şöyle geleyim. Kola içeyim. Oo, kolaya da yetişemem ki ben. En iyisi şöyle alayım. Alacağım. Evet. Ay nefis olmuş kola. Babam nereden almıştır bunu ya? Ay marketteydir bence. Oy hemen markette gitmiştir.
Ay, sabah olmuş, uyanayım artık yeter. Çocuklara kahvaltı hazırlama vakti. Ay gitmeden önce yatağımı düzelteyim, unuttum. Mutfağa gideyim de çay koy. Ay bir ses duydum, bu ses neydi ya? Kızım,
Anne.
sen sabah sabah kola mı içiyorsun?
Evet.
Ay Allah'ım ya, inanmıyorum. Sabah sabah aç karnına kola içiyorsun ve de kola yani. Ben sana kola yasak dememiş miydim?
Öf, ama anne her gün her gün sabahleyin içiyordum sen gelmeden.
İnanmıyorum, benden gizli gizli kola içiyormuş. Peki sana bir ceza vereceğiz o zaman. Bundan sonra bir daha görmeyeceğim. Sabah kalkınca önce elini yüzünü yıkaman lazım. Kahvaltı yapacağız. Beni uyandırsaydın keşke, birlikte kahvaltı hazırlardık.
Ama ne yapayım, ben de öyle istemem.
Peki şimdi o kolayı bırak hemen. Aşağı in, elini yüzünü yıka önce bir. Sonra git kardeşinle uyandır. Onunla birlikte otur, oyna. Ben de hemen kahvaltı hazırlayayım.
Tamam. Hadi gidiyorum anne, tamam.
Hadi git bakalım. Ay ben de kahvaltıyı hazırlayayım hemen. Şuna bak, bir daha kola almayacağım eve. Çay koyayım da hemen. Olsun.
En iyisi kardeşimi şöyle almaya gideyim. Aman da aman da sen uyandın mı? Hadi seni kucağıma alayım. Al bakalım suyunu da iç.
Abba abba.
<laughs> Efendim kardeşim.
Abba abba.
<laughs>
Ay, kahvaltıyı da hazırladım. Çayları da koyayım. Evet, sonra şunu da koyalım. Evet. Çocuklar, çocuklar, hadi gelin kahvaltı hazır.
Kardeşimi de annemiz çağırıyor, gidelim. Geldik anne.
Aa, kucağına mı aldın yine?
Evet.
Evet, hadi otur kardeşin o zaman.
Tamam.
Sen de otur.
İlk önce kardeşime oturmam lazım.
Tamam, ben alayım kardeşini bir saniye. Evet, hadi yiyelim kahvaltımızı.
Tamam.
Nüm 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 nüm.
Hmm, çok güzel soğumuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun kızım. Bak kurabiye de yaptım. Patates de kızarttım.
Hadi kardeşim sen de ye.
Ben ona yediriyorum.
Hmm.
Aa, sütünü koymamışım içine, tüh. Dur sütünü doldurayım. Evet, sütünü de doldurdum. Hadi ye oğluşum.
Anne ben kahvaltımı bitirdim.
Afiyet olsun kızım, ben de bitirdim. O zaman sen kardeşinle odada oyna. Ben de sofrayı toplayayım, olur mu?
Tamam.
Tamam. Kardeşin de yemiş zaten, bitirmiş. <laughs> Aferin kızıma. Apa apa.
Efendim?
Bu.
Ee, Hadi ben şimdi seni bırakayım.
Aa, telefonuma mesaj geldi galiba. Telefonum nerede ya? Bulamıyorum, hiçbir yerde yok. Ay bir aşağılara bakayım. Nerede bu telefon? Nerede? Nerede?
Salona koltuğun üstünde.
Aa, teşekkür ederim kızım, gördüm. Aa, mesaj gelmiş. Ne yazıyor? Hmm. <gasps> Canlı ders varmış, canlı yayın. Aa, kızıma söylemeliyim hemen.
Ben oturdum.
Aa, aferin kızıma, demek biliyordun saatini. Ben unutmuşum bile. Öğretmen de tekrar mesaj atmış. Hadi otur, otur bakalım, dersini dinle.
Tamam.
Ben de kardeşine bakayım, mutfağı da toplayayım. Tamam, hadi öptüm.
Tamam.
Evet oğlum, sen burada oyna. Güzel güzel. Bu köşede ben de sofrayı toplayayım hemen.
Tamam mı?
Evet, tamamdır. Bunları da makineye sonra dizerim. Önce bir oğluma bakayım. Oğluşum, hadi gel odana gidelim. Ay, bu burada oynasın iki dakika bir. Aşağı ineyim hemen bakayım.
Ben buradan
Ay, kızım da ders yapıyor. Ses yapmak da istemiyorum. Ah, zil çaldı. Hemen gideyim bakayım kim.
Kardeşim niye geldin? Anne şunu al.
Aba.
Kardeşim gider misin? Ödev yapıyorum. Ya çekil.
Aba.
Hayır. Bu benim öğretmenim. Öğretmenim bir dahakine daha konuşsak. Anne hadi.
Ay oğlan hadi o çocuk kızın yanına gitti. Koşmam lazım. Oğlum. Ay senin yanına mı geldi kızım? Kusura bakma ya.
Evet anne.
Ay sessizce gidelim şuradan, kızcağız ders yapıyor ya. Ay oğlum ne kadar yaramazsın. Hemen nasıl geldin buraya? Hey Allah'ım ya Rabbim. Hadi gidelim şuradan. Hı? Ay salona geldim bari televizyonu açayım. Hı. Neyse izleyelim artık, sen de gel yanıma otur. Aa kapı çalıyor. Hadi gel kapıya bakalım oğlum. E kapıda kimse yok. Kim çaldı acaba? Allah Allah. O kadar katı da indim ya. Neyse tekrar oturayım. Aa ne güzel çizgi film de varmış. Hadi izle oğluşum.
Ben de çıkayım da sessiz sessiz aşkım gelmeden önce. Kızım. Efendim baba. Gel neredeyim? Geleceğim. Hemen şöyle. Baba sen nasıl oradasın? Durabiliyorum kuzum. Al kızım, sana en sevdiğin kediyi aldım. <gasps> Canım kedim. Tam sana yatak gelmişti. Yat şurada da. Heh. Burada gıdas mısın oyna.
Ay düştüm ya.
<laughs> Seni düşürmüşüm yanlışlıkla.
Neyse hadi gidip annenin yanına gidelim. Hadi ne yapıyormuş? Hayatım. Aa sen nasıl geldin? Kapı kapalıydı. <laughs> Kızıma sürpriz yaptım. Camdan çıktım. Ne? Ay delilik bu. Evet biraz baktım ne yapıyor diye camdan baktım, dersi bitmiş. Oturuyor bilgisayarda. Hemen hem ona sürpriz bir oyuncak almıştım, kedi. Onu da verdim. Öyle işte. E, iyi madem. Tamam hadi gel otur. Kızım hadi gel. Hadi gel yanımızda otur. Bitti zaten dersin.
Hayır ben biraz kedimle duracağım.
E peki tamam, biz de dizimizi açalım. Ay oğlumun da uykusu geldi. Yatırayım bari. Tamam peki. Hadi bakalım oğluş. Uyuma vakti.
Baba.
Ay hala baba diyor ya. Hadi oğlum uyusana.
Baba.
Ay nihayet uyudu. Bir gideyim de kızıma bakayım ne yapıyormuş. Oo, bakıyorum kedin de çok güzel.
Evet.
Keşke oğluma da alsaymış. Tek sana almış.
Ne yapayım, bir tane kalmış kantinden.
Hmm, peki tamam, ben babana sö-
Ama bu canlı o yüzden.
Hmm, babana söyleyeyim de oğluşuna da alsın. <laughs> Hem sonra kavga etmeyin. Ben mutfağa çıkıyorum da kahvaltı, aman e, akşam yemeğini hazırlayacağım. <laughs> Ay yemekten önce de bir yemekten önce de bir yorgunluk kahvesi içeyim de. Çocuk uyumuş hazır. Aa, mis gibi koktu.
Ay bari kedimle biraz dışarı çıkayım da hava almış olurum da ben de.
Dışarıdan ses mi geliyor? Kızın sesi sanki, bakayım. Kızım ne yapıyorsun bahçede?
Ee, havuzda yaşıyorum.
Hey Allah'ım, niye söylemiyorsun bana? Gizli gizli inmişsin.
Söylemeden gitmek istedim.
İyi, dikkat et bakalım. Bir daha söyle, haber vermeden inme aşağıya.
Tamam.
İyi hadi. Yemek hazır olunca çağırırım seni.
Tamam.
Ay yemek de hazırlıyor. O ses ne ya? O ses ne? Aa. Aa! İnanmıyorum, fare. Aa, İmdat. Aa, bana bir şeyler oluyor.